Düzgün dairesel hareketle ilgili çok güzel bir soru. Konuyu bilenler videoyu durdursun, cevabını yorumlara yazsın. Merak edenler beni dinlesin. Eşit bölmeli ağırlıksız bir çubuk düşey eksen etrafında sabit açısal hızla dönmektedir. Açısal hız sabitse biz burada demek ki düzgün dairesel hareket yapıyoruz. Düzgün dairesel harekette cisme etkeden net kuvvet sadece ve sadece merkezcil kuvvettir. Burası önemli. Yatay doğrultudaki çubuğun üzerinde esnemeyen bir ipe bağlanmış M ve üç M kütleli homojen A ve B cisimleri çubuğa göre anlık konumları veriliyor ve hareket süresince yerleri değişmiyor. Yani sağa ya da sola kayma olmuyor. Burada dönmeye devam ediyorlar. Sürtünmeler ihmal edildiğine göre çubuk hangi nokta ya da noktalar arasından geçen düşey eksen etrafında dönmektedir diyor. Öncelikle A ve B cisimleri aynı platform üzerinde dönecekleri için bunların açısal hızlarının büyüklükleri kesinlikle aynı olacak. Aynı anda aynı turu atıyoruz çünkü. Peki M'den geçen bir eksen etrafında dönüyor olabilir miyiz? Yani bir deneme yapıyorum ben burada. Şimdi bu cisim düzgün dairesel hareket yaptığı için cisme etkeden net kuvvet merkezcil kuvvet dedim. Sürtünme zaten yok. Dolayısıyla A cismine etkeden kuvveti gösterelim. bir. A cisminin bir ağırlığı var aşağı doğru M G kadar. Yukarı doğru da etkeden bir normal kuvveti var ve ip çekiyor. Yani ip de merkeze doğru şöyle çekecek. Şimdi etkeden net kuvvet nedir? Aşağı doğru M G ile yukarı doğru olan normal kuvveti zaten birbirini dengeliyor. Etkeden net kuvvet sadece T ve net kuvvet bizim için merkezcil kuvvettir. Dolayısıyla yazalım, T eşittir. Merkezcil kuvvetin formülü neydi? M omega kare R idi. Kütle yerine M yazdım. Açısal hız omega'nın karesi çarpı bu sefer K'nın M'ye olan uzaklığı. Hani M etrafında dönüyorsam bu uzaklığa ben bir R, bir R daha iki R diyemez miyim? Diyebilirim. Geldim buraya iki R yazdım. Bu bitti. Şimdi B cismine geldiğimde aynı şeyler. Yani aşağı doğru üç M G var, yukarı doğru normal kuvveti var. Bunlar birbirini götürüyor. Sadece merkeze doğru çeken ip kalıyor. E aynı ip, aynı gerilme. Dolayısıyla bu da T. O zaman ben buna da yazıyorum. T eşittir M omega kare R. Ama kütlesi üç M. O yüzden üç M çarpı omega kare çarpı M'ye uzaklığı. Hani diyelim ki M etrafında dönüyorsak yine iki R oldu. Şimdi bir bakıyorum ki bunun sonucu iki iken bunun sonucu altı çıktı. Yani eşit mi? Değil. Halbuki bu da T, bu da T. Yani eşit çıkması lazım. O zaman ikisinin de uzaklıkları eşit olmayacak. üç M olan uzaklığa bir dersem M olana üç uzaklık demem lazım ki eşitlik sağlansın. Dolayısıyla bir M'e üç uzaklık ne demektir? N noktasından geçen düşey eksen etrafında dönmeliyiz ki üçe bir şartı sağlansın. Sorumuzun cevabı E şıkkı. Takipte kal, devamı gelir.